Dana pirzola nasıl pişirmeli? Dana pirzola budur. 22 gün dinlendikten sonra bunun diğer ismi Dallas'tır. 22 gün dinlendikten sonra. Dana pirzolayı pişirmeden önce zeytinyağını güzelce dana pirzolaya yedireceğiz. Ondan sonra kaya tuzumuzu etin üzerine sıkacağız. Ete güzelce yedirdikten sonra mangalımızın sıcaklığına bakacağız. Elimizi mangalın üstüne koyduğumuz zaman 6'ya kadar sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Sıcaklığı aldık. Önemli olan bu sıcaklık. Eti attığımız zaman mangalımızın sıcaklığı yüksek seviyede olduğu için cos diye bir ses çıkacak. 1,5-2 santimlik bir ettir bu. Bunu toplam 4 kere çevireceğiz. Şu an etimiz mühürleniyor. Mühürlendiği için etin suyu içinde kalıyor. Dana pirzolada önemli olan şu kıvamı yakalamaktır. Mermeri yağlı olması lazım ve yağın şu şekil dağılması lazım. Her pirzola mangallık olmaz. Şunu yakalamanız lazım. Etimiz ikinci çevirmeye geliyor. Şu mühürleme dediğimiz şudur. Etimizi bir daha çeviriyoruz. Ve etin üçüncü çevirmesini yapıyorum. Eti nasıl seversiniz? Az pişmiş, orta pişmiş, tam pişmiş. Bunu nasıl anlarız? Şu boğum şu şekil olduğu zaman elinizi şuraya bakıyorsunuz, yumuşaklık. Tam pişmiş de bu şekil olur. Burayı sıkarsınız, şu sertlik olacak. Yarım pişmiş budur. Az pişmiş budur. Etin pişme ayarını buradan tutturabilirsiniz. Bakıyoruz. Etimiz şu an az pişmiş. Ve etimizi dördüncü çevirişimizi yapıyoruz. Ve son çeviriş bu. Bundan sonra etimiz hazır. Afiyetle yiyeceğiz. Etimiz orta piştikten sonra bakıyorum. Ve şu şekil. Bu sertliğe ulaşmış. Bundan sonra eti hemen almıyorum. Ne yapıyoruz? Eti dinlendiriyoruz. Mangalın yanmayan tarafına etimizi koyuyoruz. Bir dakika dinleniyor. Bir dakika dinlendikten sonra etimizi Servise hazırlıyoruz. Etimizi bir dakika dinlendirdik. Bundan sonra servise hazırdır. Şu şekil alıyoruz. Mühürleme dediğimiz olay şudur. Etin içi halen kırmızıdır. Bu etin suyunun içine hapsettiğidir. Etimizin pişirdikten sonra orta pişmiş etimizin şu iç kısmı her zaman kırmızıdır. Bu orta pişmiş bir ettir. Niye kırmızıdır? Yüksek sıcaklıkta mühürlediği için etin suyu içine hapsolur. Bu kısmı kırmızı kalır. Bu orta pişmiş bir ettir. Etimiz servise hazırdır. Afiyetle yiyin.